Olayı ister istemez Boğaziçi meselesine getireceğim. İki genç tutuklandı. İşte bir Kabe'nin fotoğrafı, Kabe'nin resmi üzerinden. Kabe kutsal da Kabe'nin resmine illüstrasyon yapmak niye dini değerlerle dalga geçmek falan oluyor? Dalga da geçmiyor bu arada çocukların yaptığı illüstrasyon, gençlerin yaptığı ya da sanatçının da diyeyim yaptığı illüstrasyon. İçine şahmeran koymuş, dün göstermiştim. İçine şahmeran koymuş, işte toplumsal cinsiyetin işte geleneksel değerler içerisindeki varlığını falan anlatan bir şey aslında. Mesele bu. Bu çocuklar sanki bu gençler inanılmaz korkunç bir şey yapmışlar gibi ikisi tutuklandı. İşte aman milli değerlerimize, dini değerlerimize küfrettiler diye de hapse attılar çocukları, insanları yani. Olabilir mi? Bunu gülerler. Dünyanın en otokrat ülkesine gitsen.